Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube kanalımda bir misafirim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Aşağıdan yukarıya donat. <laughs>
Ee, onunla beraber çok değişik bir Dubai çikolatası yapacağız. Kendisi de kanal açtı bu çocuk da. Şöyle adını linkte var. Linke bırakacağım. Şimdi biz hemen başlayalım.
Arkadaşlar hep Emir'in videosunda çekiyordum. Şimdi kendi YouTube kanalımı açtım.
Neyse arkadaşlar, şimdi biz başlayalım. Arkadaşlar şimdi hemen size değişik...
Arkadaşlar şimdi Dubai çikolatasınız yoksa ne yapacağınızı gösteriyorum. Ama ben bilmiyorum.
Evet, ben biliyorum, onu öğreteceğim.
Öncelikle çikolata alacaksınız.
Çikolata en önemli şeyimiz arkadaşlar.
Kadayıf alacaksınız.
Ve fıstık sosu.
Fıstık kreması, sosu.
Şimdi
Kreması yazıyor bak kocaman.
sosu da deniyor buna.
<laughs> Ne yapıyoruz?
Şimdi şunları kırayım da önce.
Çikolatalarımızı kırıyoruz. Açayım mı ben bunu? Şunu şunu karış.
Açma, sen bunu aç.
Şunu.
Sakın. Öbürünü de şöyle açalım.
Direkt açtım.
Arkadaşlar çok güzel bu arada arkadaşlar. Ben de şimdi yaparken
Bu arada çikolatalar reklam değil.
ya e, Çağan'a Çağan'a da öğretmiş oluyoruz. Ben bunu Dubai canım Dubai çikolatası
Bana bir kere anlattı da inanmadım. İnandım da yani bir şey yapmadım.
ne dediğimi anlamadı.
Aynen.
Ee, ondan dolayı şimdi size önce anlatıyorum.
Bir tane ağza atak mı şunu?
Yap.
<laughs>
Ama atarsa olmaz, yapamayız. Şimdi arkadaşlar önce
Bir tane kapalıp şunları karıştırmayacağız mı?
hayır, o öyle bir şey yapmayacağız. Bekle. Bizimki basit mantık arkadaşlar. Hepsi. Şimdi arkadaşlar önce şu paketi aç, sen çöpe at.
Ver ben çöpe atayım.
Ben de o sırada yapıyorum. Yapmayayım.
Arkadaşlar bugün okuldaydım. Bir tane çöpe atacaktım. Herkes benim basketçi olduğumu inanacaktı ve kaçırdım. Rezil oldum.
<laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar, ama şunu unuttum.
Ne?
Al bunu da at.
<laughs> Yere düşmeyecek.
Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Aslında size ne yapacağımızı, projemizi anlatıyoruz. Şimdi
Bugün bu arada ben Emirler'de kalıyorum arkadaşlar.
müthiş detay. Detayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar açıkçası önce minik bir Dubai çikolatası yapacağız.
Sonra büyükten gideceğiz.
Sonra da büyük yapacağız. Bitecek, gidecek. Uğraşmayın. Şimdi bunu yarıdan böleyim.
Bunu da böleyim mi?
Böl. Ama ya ortasından böl.
Yarıdan olmazsa kızma.
Bir dakika dur.
Ya çatalla kırsın şeyle.
Ben direkt şu bıçakla keselim de ikimiz de eşit yemiş olalım arkadaşlar. Bizde ayrımcılık yok.
<laughs> O sırada Ali Taras. Ya abici ya.
Ortadan mı? Yok. Onun yan ortası.
Senin ortadan dediğin şeyin.
Boş ver, sen büyük senin olsun.
Hemen bir şey olmaz.
Ben zaten çoğu vakit yediğim için arkadaşlar bunun ne olduğunu biliyorum. Çağan'a da deneteceğiz. On üzerinden puanlayacak bunu. Değil mi?
Bilmiyorum vallahi onun üzerinden puanlayacağımı.
Puanlarsın ya. Bunu ben daha önce kullandığım için.
Oğlum onu niye aldın o zaman?
Ya öğren de bak izle. Arkadaşlar şimdi bıçağımıza fıstık sosumuzu alıp şöyle.
Bu arada abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bak ben kendim diyorum.
Benimkine de abone olun bu arada arkadaşlar. Çağan'ınkine de benimkine de.
Şimdi bunu döktükten sonra her yer şey olmayacak. İkimizin kanalında abone olun.
Dökmeyeceğiz. Bir sakin ol.
Onu niye aldın o zaman?
He göreceksin.
<laughs>
Çocuk da anlamadı ki bir. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir şey olacak. Şimdi diğer e, miniğini şöyle sürelim.
Sürelim. Biraz daha sürme. Şey olmaz.
Biraz daha süreceğim bekle. Zaten bu kadar olmaz. Diğerine sürelim.
elli beş saat sonra. <laughs>
Yam yam yam. Sonradan arkadaşlar benim kadayıf şey şu kenardan alayım bir. Şunu şöyle alıp dökülecek alacağız, sonra toplayacağız.
E döküldü işte yerlere.
Bunu top böyle yapacağız.
Ana orası şeydi.
Sonra da bunu buraya böyle kadayıfımızı yapacağız.
Oğlum biraz daha dök oğlum.
Sonra arkadaşlar evet çok çok basit bir şey aslında.
Birleştireceğiz. Dubai çikolatası almak mı daha pahalı yoksa bu çikolatalar krema şeyi mi almak daha pahalı?
Daha pahalı değil çünkü daha <laughs> ucuz. Çünkü bunu her
Ama şu yüz desek zaten.
tam onu bir kere alıp yüz kere falan kullanırsın. Bunu da hadi al senin olsun bu.
He.
Sen ye. Siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi ben bunu yapayım. Ee, videoyu durduralım. Arkadaşlar şimdi benimkini de yap yapmadık da şu kadayıfı da koyayım. Şimdi arkadaşlar benimkini de yaptık. Çağan, böyle basit ve hızlı pratik Dubai çikolatamızı on üzerinden kaç veriyorsun?
Dokuz buçuk. <laughs>
Buçuğunu nereden kırdım?
Şimdi çikolatasının fark. Şimdi bu çikolatanın tadı farklı ya. İkisi karışınca tam tadı vermedi.
Zaten asıl güzel.
E o zaman ona onda on veririm. <laughs>
En sevdiğim çikolatayla karıştırırsın işte.
Az ben daha çok çünkü Dubai unu Dubai çikolatası değil. <laughs> Antep fıstığı kamerası. <laughs> Bak kamera yokken ben alıyorum, biraz yanına gelmiş böyle. Yanlarından yazıyorum hep.
Ben de yalıyorum zaten.
Onlar çok güzel.
Şimdi videoyu durduralım. Ben de on üzerinden on veriyorum arkadaşlar.
Durduralım.
Çok güzel. Hem arkadaşlar Çağan Efendi
<laughs> Şimdi ben anladığım kadar yapıyorum arkadaşlar.
benimkine de yap ha. Bunlar seninki bro. Onlar da benimki.
Anladık anladık.
Ben de elimi yıkıyorum. Bakın ne anlamış ne yapmış. Çok koyma sostan. Bitmesin.
Ya tamam, ben ikisini yapacak kadar yaptım. Çok önemli. Çok iyi şefiz. Öncelikle kremamızı alıyoruz, çikolataya döküyoruz. O iyice yaydırıyoruz. Yaydırıyoruz. İyice böyle. Bir alalım, biraz fazla oldu. Şöyle iyice yayalım. Buna gerek yok zaten. Buna fazla koyduk. Birleşince şey yapacaklar. Şimdi Emir'inkine sürüyorum. İyice arkamdan geldi, gördüm. <laughs>
Neyse ben.
Oğlum ben şey yaptım yalnız. Buna fazla koydum, onunla birleştirince şey olacak.
Tamam, kadayıf da ekle.
Dur ya.
Şimdi arkadaşlar ben hemen tuvalete gidip geliyorum. O sırada Çağan'ımız ne kadar anlamış ne yapmış göreceğiz.
O kadar güzel ki dayanamadı. Tuvalete gitti. <laughs> Efendim.
Çağan, yapınca da bizim e, YouTube'da sohbet edersin saçma sapan.
He tamam, anladım. Şimdi bitti. Çağ şuraya koyalım. Şimdi döküyoruz. Ama çok güzel bir şef yerinde. İyice. Şöyle. Şuna da birazcık daha dökelim. Şuna da bir tane daha koyalım. Hı. Şimdi birleştiriyoruz. Birleştirmeden önce tek diyeceğim bir şey var. Abone olup like atın. <laughs> Kendim yaptım ama şimdi Emir bana dedi ki konuş. O yüzden YouTube'da konuşuyorum. YouTube'da derken sizle konuşuyorum. Ama şimdi transfer dönemini konuşacağım. Tali
Düzgün konuş.
Transfer dönemini konuşuyoruz.
Ya, ya bırak ya.
Morata Galatasaray'a geldi. Şok şok şok.
Benim senin kanallarına abone ol falan
<laughs> Eee ne diyecektim? Arkadaşlar ben Emir'e aboneyim. Hem de otuz yedinci abonesiyim. Emir de benim abonem. Ama kaçıncı olduğunu bilmiyorum ben. Ve transfer dönemine girelim hemen. Morata Galatasaray'da şok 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 model. Fenerbahçe bir buçuk yıllığına Talisca'yı aldı. Şok şok şok. Bu arada Morata'yı Galatasaray almamıştı. Daha imza kaldı. Dün İstanbul'a geldi. Belki imza olmuştur bugün. Dün Fenerbahçe Rizespor'u üç iki yendi. Comeback yaptı iki sıfırdan. Kezal ve Allah bilir ismi iki kırmızı kartla Fenerbahçe öne. Gerçekten çok sakatlık ve çok sarı kart yiyen maçtı. Başka. Şem Şemki. Neydi oğlum adı? Fenerbahçe'nin yeni stoperinin adı. Bilmiyorum. Diego Carlos ilk maçına çıktı. Fenerbahçe'nin transferi. Schmeichel mıydı? Neydi o? Schmeichel ne alaka? Şemşem gibiydi. Emir! Tuvalette. Emir gelsin bir derim ben. Fenerbahçe dün mü bir kişiyle anlaşma yaptı ama adı çok değişik. Oğla mı başlıyordu bilmiyorum. Siz yazarsınız, yazarsınız yorumlara. Hmm, başka ne diyeyim? Aklıma bir şey daha geldi. Ne geldi biliyor musunuz? Ne geldi? Ee, he, aklıma ne geldi biliyor musunuz? Biz futbol turnuvası yaptık, tamam mı? dört C'yi altı dört yendik. Biz dört B'yiz. dört A'yı da beş bir yendik. dört A da geçen senenin şampiyonu, biliyor musunuz mu? Ben dört A maçında iki gol attım. dört C maçında da üç gol attım. Gerçekten müthiş. Geçen sene dört golüm vardı. Bu sene beş golüm var. Çünkü C maçında iki gol, A maçında pardon A maçında iki gol, C maçında üç gol. beş. Geçen sene A maçında bir gol, C maçında üç, dört.
<laughs> Ya ne konuşuyor ama?
Oğlum Şevşenki, Şimay oğlum şey neydi lan o senin burnun?
Şevşen. Ya, hayır, Milan Skriniar.
otuz yedi numara. Hani burnunu kırdı ya Osimhen'in.
Bir daha sıkınlar.
Şimdi arkadaşlar ben yaptım. Gel buraya sen de.
E niye üstünü kapatmadın şimdi?
Kapat.
Sen kapatacaksın ondan.
<laughs>
Kapat diyor bana da. Yapmamış bir de sen. Ne konuştun Allah aşkına?
Videoda izle. <laughs>
Ya
Haber durumunu izledik. Arkadaşlar çok beğendi haber durumunu.
<laughs> ne?
Değil mi? Bak yorumlara yazın.
Ne konuştunuz? Futbol mu?
Transfer şeyi. Oğlum Osimhen'in burnunu kıran adamı neydi? Schmeichel mıydı ya?
Milan Skriniar dedim ya bin kere.
Şia Skriniar. Skriniar Fenerbahçe'ye geldi. otuz yedi numara. Diego Carlos otuz üç numara. Ve bakalım Osimhen'in burnunu bir daha kıracak mı?
Ya. Arkadaşlar futbolu sevmeyenler geçsin. Şimdi bu çocuk futbolla alakalı şeyler bildiği için e, futbol sevmiyor.
He, o zaman geçelim. Michael Jackson, LeBron James oğluyla mı oynuyordu?
Yok, LeBron James oğluyla. Evet, LeBron James oğluyla oynadı.
Bakın müthişen bir basketbol şeyimde. Daha demin dedim zaten rezil oldum. <laughs> Gel gel tak bak on üzerinden on. on üzerinden on. Gel sen burada.
İkisi de senin olsun be.
<laughs> Niye?
Bilmem.
Ben aç değilim ki ama. Bu arada sen elini nasıl alıyorsun?
Açtım.
Ha. İyice sıkalım ki yanlarından krem arasın.
Aslında yalayalım. Kırsana bir sesi duyalım. Bekle. Şöyle.
Abi kıramıyorum ben ya.
Bütün bir dene dene dene.
Psikopat.
Hadi lan. O içini görmek istiyorum.
Oo. <laughs>
<laughs> Çikolatayla karıştı.
Gofret sesi çıktı ya.
<laughs> E tabi arkadaşlar benim ve Çağan'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Çağan'ın kanalı linke bırakacağım.
Benim yaptığım daha güzel vallahi billahi.
<laughs> Ya. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olun. Çağan, sence bu şey çikolata mantıklı mı? Yani boşuna DUBAİ çikolatası alacağım marketten.
Şimdi bir tane DUBAİ çikolatası en az benim yediğim otuz beş liralık bir tane küçük ama o hemen biter. Orta diyelim yetmiş liralık bir tane Ülker DUBAİ çikolatası alırsınız. O yetmiş beş lira. Tamam. yetmiş beş liraya tabii ki de bu malzemeler geçiyor. Ama daha fazla yapabilirsiniz.
Evet mesela.
Aynı tadı veriyor zaten.
Evet mesela arkadaşlar bir sürü e, sosumuz da bir sürü, ondan dolayı hep bitmiyor yani kaç bir sürü kere yapabilirsiniz.
Hemen hemen.
Ve bence bu daha mantıklı bir şey arkadaşlar. Kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve
Hmm. Açıklama linkinde benim kanalım ayrılıyor.
ya <laughs> diyor ki açıklamada açıklamanın linkinde benim kanalım var diyor. Arkadaşlar Çağan'ınkine de abone olun, benimkine de. Neyse arkadaşlar hadi bay.